29 Ekim seçimleri sonrası göreve başlayan Hollanda Parlamentosu'nda Denk Partisi 3 milletvekiliyle çalışmalarına güçlü bir başlangıç yaptı. Parti yetkilileri seçmen desteğini önemsediklerini belirterek mücadelenin yeni dönemde de kararlılıkla süreceğini vurguladı.
29 Ekim seçimlerinin ardından Hollanda Parlamentosu resmen göreve başladı. Temsilciler Meclisi'nde yemin töreni düzenlendi. Oylarını artıran Denk Partisi'nin 3 milletvekili güven tazeledi. Denk Partisi meclisteki temsil gücünü korurken kamuoyuna verdiği vatandaşlık haklarını savunma mesajını yineledi. Parti yetkilileri seçmen desteğini önemsediklerini belirterek mücadelenin yeni dönemde de aralıklarla süreceğini vurguladı. Yemin töreninin hemen ardından Stephen Van Baarle, Doğukan Ergin ve İsmail El Abbasi meclis gündemine dair ilk hamleyi yaptı. Üç milletvekili Gazze'de yaşanan insani kriz ve Hollanda'da camilere yönelik artan saldırılar nedeniyle parlamentoda acil bir oturum yapılması çağrısında bulundu. Denk milletvekilleri ülkedeki İslam karşıtı eylemler karşısında sessiz kalmayacaklarını belirterek hükümeti daha net ve insan haklarını esas alan bir tutum almaya davet etti. Denk Partisi Milletvekili Doğukan Ergin seçim süreci ve kendisine verilen desteği değerlendirdi. Ergin, "Bu destek bizim için onur verici" dedi.